Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Bizler şu anda sizlere Muş merkezden sesleniyoruz. Alanında önce olan bir firmamıza konuk olduk. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce gelin hep birlikte yanımızdaki çok değerli konuğumuzu tanımış olalım. Selam Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Selam Bey, şimdi röportajımıza başlayacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyalım istiyoruz.
İsmim Selami, Selami Çelik, Gazioğlu Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Çok güzel. Selam Bey, aslında bizler röportajımıza başlamadan önce sizlerle biraz sohbet edebilme fırsatı bulduk ve burada vermiş olduğunuz hizmetleri sizlerden dinledik ama istiyorum ki kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz bir de sizlerin ağzından öğrenmiş olsun. Sizler burada neler yapıyorsunuz ve buradaki işleyiş nasıl ilerliyor?
Buradaki çalışma alanlarımız şöyle: İnşaat, nakliye, inşaat malzemeleri, yapı malzemeleri, tekstil ürünleri gibi birçok hizmette ürünler ortaya koyuyoruz.
Selam Bey, inşaat alanında varız dedik ama inşaat alanında neler yapıyoruz? Birazcık açabilir miyiz bu konuyu?
Tabii inşaat alanında kamu ve özel sektörde altyapı ve üst yapı hizmetlerimiz mevcuttur.
Çok güzel. Şimdi inşaatta da kalmıyoruz, aynı zamanda tekstilde de varız dedik.
Doğrudur.
Tekstilde peki neler yapıyoruz?
Tekstilde pantolon üretimi gerçekleştiriyoruz. Yurt içi ve yurt dışına satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Toptan bir şekilde yapılıyor değil mi?
Toptan yapılıyor aynen.
Toptan bir şekilde yapıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi nakliye alanında da varız dedik.
Evet.
Peki nakliyede neler yapıyoruz bizler?
Nakliyede hemen hemen Türkiye'nin her yerinde nakliye işlerimiz gerçekleştirmekte. Daha çok kamu sektöründeyiz. Kamunun ihtiyacı olan nakliye hizmetlerini gerçekleştiriyoruz.
Yapı malzemeleri alanında da varız dedik. Peki burada neler yapıyoruz?
Yapı malzemeleri alanında kalker ocağımız mevcut. Kalker taşı üretimi yapıyoruz. Ürettiğimiz kalker taşını yol yapımında kullanıyoruz. Beton yapımında kullanıyoruz.
Peki burada firmalarla mı çalışıyoruz, kişilerle mi çalışıyoruz?
Firmalarla daha çok çalışıyoruz. Bazen kamu kurumlarıyla çalışıyoruz. Gerekli olan yapı malzemelerini temin ediyoruz.
Şimdi bizler aslında şu anda Muş merkezdeyiz ama sadece buraya hizmetlerimiz yok galiba, değil mi?
Tabii Türkiye'nin dört bir yanında birçok ihaleye katılıyor firmamız.
Selam Bey, şimdi geleceğe dair mutlaka plan projelerimiz vardır. Röportajımızı sonlandırmadan önce bunları da öğrenmek istiyorum sizlerden.
Hı hı. Tabii ki gelecek planlarımız mevcut. Örnek olarak daha iyi bir yerlere gelmek, firmamızı daha iyi bir noktalara getirmeyi düşünüyoruz. Şu anda hali hazırda devam eden yatırımlarımız mevcut. Bu yatırımlarımızı büyütmeyi düşünüyoruz. Gerekli istihdamları gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Kalitemizden ödün vermeden çalışmalarımız devam edecektir.
Çok güzel. Aslında sizler genç bir girişimcisiniz ve alanda gayet güzel başarılar elde etmişsiniz. Bence bunun bir sırrı vardır. Peki başarınızın sırrı nedir sizce?
Tabii ki yoğun çalışmaya borçluyuz.
Gerekli noktalarda gerekli yatırımları yapmaya borçluyuz. Doğru bir ekiple çalışmaya borçluyuz. Yani birçok sırrı var tabii başarının. Yani bunlar en baş etkenleri bence.
Çok güzel. Peki son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Selam Bey?
Yani söylemek istediğim yaptıkları işe inansınlar, kendilerine güvensinler. Başarılı olmaya inandıkları sürece başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim bir sonraki değerli konuğumuzla görüşmek üzere, programımız hız kesmeden devam ediyor.